Herkese selam değerli dostlarım. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Hazır pazar günü tatilken pazartesi gününe hazırlık babında bir video sizler için sunmaya karar verdim. Bugün altın, gümüş, petrol, borsa, <laughs> bitcoin ortaya karışık hepsini kapsayan bir video hazırladım sizler için. Notlarımı yanıma aldım. Önce altınla başlayacağız. Altında şu anda bir bekleyiş var. Nedir o bekleyiş? Orta Doğu'daki jeopolitik risklerin artması beklentisi. Gerçi ne yöne gideceği tam olarak kestirilemiyor. O yüzden de şu anda altında bir bekleme süreci var. Buna fırtına öncesi sessizlik de diyebiliriz ama bu bekleme birazcık daha uzayabilirdi. Borsa İstanbul Cuma günü %1.8 düşüşle 9907 puandan kapadı. Aynı şekilde hafta sonu herhangi bir jeopolitik risk meydana gelebilir. İran veya işte Lübnan tarafından İsrail'e füze atılabilir, benzeri. Bu tip endişelerle yine borsa yatırımcısı da biraz satış yaptı ve çıktı. Ha, bu gece de bir şeyler olabilir. Her gün aslında her gece bir şey olabilir. Tabii bizim her türlü beklentiye karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor. İster jeopolitik risk artsın, ister azalsın. Ben her iki durumda da benim kazanmam gerekiyor. Ben yatırımlarımı bu şekilde yapıyorum değerli dostlarım. Benim Borsa İstanbul destek seviyem 9750 puandır. 10.000 puan üzerinde çok fazla tutunamadı. Direnç seviyem ise 10.500 puandır. Şimdi geçen hafta ilginç bir veri paylaşmıştım sizlerle. Rus rublesinin son bir senenin en çok artan yabancı para birimi olduğunu söylemiştim. Rus rublesi hala yıllık olarak en çok kazandıran döviz birimi olmayı sürdürüyor değerli dostlarım. Rus rublesinin yıllık artışı %38. Amerikan dolarının yıllık artışı ise %23, yani 1,5 katı dolardan fazla kazandırmış. Üstelik Rusya'da devam eden savaşa rağmen adamların parası hala çok değerli. Peki altın son bir yılda ne kadar kazandırmış? Gram altın son bir yılda %57 artış göstermiş. Şu anda videoyu çekerken altının ons fiyatı 2431 dolardı. Ons altında destek seviyem 2380 dolar, direnç seviyem 2480 dolar. Sene sonuna kadar da 3000 doları umarım bulur. Benim böyle bir beklentim var. Tabi yatırım tavsiyesi değil, sadece bir beklentidir bu. Gram altına gelecek olursak şu anda 2617 lira olan gram altında direnç seviyem 2660 lira olmakla birlikte Herhangi bir jeopolitik riskin olması durumunda elbette hem ons altın hem de gram altın bu seviyeleri aşabilir. Bu hafta gram altının 2600 liranın altına düşmesini pek beklemiyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir tahmindir. Düşerse de bu düşüşleri fırsat olarak değerlendirmek gerekiyor. Gram altında 2600 liranın altına olan düşüşler fırsattır. Peki gümüşte durum nedir? Gümüşte sert düşüşler yaşadık. Ons gümüş şu anda 27,5 dolar. Bu kadar sert düşüşü ben geçen hafta bir alım fırsatı olarak değerlendirdim. Yüklü gümüş alımı yaptım. Ons gümüşte benim direnç seviyem 37 dolar değerli dostlarım. Gram gümüş ise şu anda 29,5 lira. Ve gümüşün yıllık artışı %50, yani neredeyse mevduat faizi ile yıllık bazda aynı getiriyi sağlamış. Bu da çok mantıklı durmuyor. Ani ve sert bir yükseliş olma ihtimali var. Ama bu ne zaman gerçekleşir? Bunu tahmin etmek çok çok zor. Brent petrol fiyatı şu anda 79,6 dolar seviyesinde. Petrolde de beklenti, yani bu jeopolitik riskler artarsa diye beklenti var ama bu beklenti daha ne kadar devam edecek değerli dostlarım? Biliyorsunuz bizim aes petrol fonumuz vardı. aes petrol fonu bakın son bir ayda %6 değer kaybetti. Son bir yılda ise sadece %21'lik bir artış kazandırmış yatırımcısına. Bu da dolardan <laughs> bile daha az bir getiri. Yani petrol dolardan yıllık bazda daha az getiri sağlamış da diyebiliriz. aes fonu yatırımcıları için bunu söylüyorum. Yani bu petrol yatırımcısı çok fazla sıkıntı çekti. Ama işin bir de <laughs> güzel tarafı şu, en azından benzin fiyatları çok fazla artmıyor. O yüzden rahatız. Hatta geçen bir indirim yapıldı biliyorsunuz benzin fiyatlarında. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin hala son bir senenin en çok kazandıran yatırım aracı olmaya devam ediyor. Yıllık getirisi arkadaşlar %150. Peki Borsa İstanbul'un yıllık getirisi ne kadar? %30. Dolar yıllık getiri %23. Altın %57. Gümüş %50. Yani Bitcoin hepsini 3'e 5'e katlamış yıllık bazda. Ve şu anda Bitcoin video çekmeden önce baktığımda 60.750 dolar seviyesindeydi. Benim şu anda Bitcoin ile ilgili bir yatırımım var. Şöyle günlük trade yapıyorum. Belki bunu benden çok duymaya alışkın değilsiniz ama evet. Son bir haftadır Bitcoin'de günlük trade yapıyorum. %1 kar alınca satıyorum. %1 düşünce alıyorum, tekrar satıyorum.
Böyle böyle bayağı bir kazanç sağladım. Tabii bu <laughs> yatırım tavsiyesi değildir. Ama çok kötü patlama olabilir. Fakat ben şöyle bir aralık belirledim kendime. 59 bin dolar 61 bin dolar aralığında Bitcoin'de günlük al-sat trade'im devam ediyor. Ama 59 bin doların altına düşüş olursa orada stop yapacağım. Stop loss yapacağım. Böyle devam edeceğim. Hani bunu bir size <laughs> bilgi olarak söylüyorum tabii ki sadece. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Ülkemizde yıllık mevduat faizi işte %50'lerde falan. Fakat bu durum ekonomik kazançları ve kayıpları doğru olarak ölçmemizi engelliyor. Şöyle düşünün değerli dostlarım. 1 kilo altınım var. Şimdi altının 1 kilo. Altın isterse fiyatı 3000 lira olsun, istersen 2500 liraya düşsün. Ya senin altının aynı mı? Aynı. 1 milyon liraya bir ev aldın. Evin fiyatının artıyor ya da azalıyor olması çok önemli değil. Çünkü sonuçta senin bir evin var mı? Var. Dolayısıyla ya piyasada böyle bir sanal gerçeklik gibi bir durum söz konusu şu anda. Yani şu an gördüğümüz gerçek gerçeklik değil. O yüzden de bizim yapmamız gereken adet olarak varlıklarımızı artırmaya devam etmek. Her gün azıcık azıcık da olsa varlık sayımızı artıralım ki asıl biz fiziki gerçekliğe dönelim. O sanal gerçeklikten çıkıp fiziki gerçekliğe dönelim. O yüzden verilere çok fazla takılmayın aslında. Şu şu kadar artmış, bu kadar düşmüş gibi veriler tam da gerçeği yansıtmıyor. Çünkü sanal bir piyasa var şu anda. Her şey baskılanıyor. İşte Amerika petrolü baskılıyor, Türkiye doları <laughs> baskılıyor. Bir baskılama, presleme süreci var. Ama o baskı kalktığı anda işte o zaman biz varlıklarımızın gerçek değerini göreceğiz. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Kişisel görüşlerimdir. Bunlarla yatırım yapmayınız benim <laughs> söylediklerimle. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.